Aşkım özlemez olur muyum? Burnumda tutuyorsun. Ama biliyorsun durumları işte. Yani bir erkek olarak her şey bana bakıyor. Yemin et. Tamam. Bugün bir tablo teslimim var. O sıra gelir alırım seni. Yaparız bir kaçamak ha. Ben de seni seviyorum.
Hakan? Ne yapıyorsun sen? Beste. Aşkınızı evinizde yaşayın, iş yeri burası. Şu telefonda konuştuğum adam ne tuhaf biri. Ya bu resimleri nasıl aldı hayret. Hadi bekliyormuş.
Hayatım ben arayacağım seni sonra. Görüşürüz.
Dünya yanıyor, senin hasırın yanmıyor Hakan. Bravo. Bravo.
Selam. Çok özledim.
O yüzden mi ben sıkıştırıp duruyorum?
Ya başlama hemen.
Ne başlama hemen ya. Sokak kızına döndüm köşe başı araba beklemekten.
Ya bir bismillah ahu ya.
Ya özlüyorum. Ya özlüyorum ya. Sitem de mi etmeyeyim? Gideyim ben ya.
Dur dur kızım nereye gidiyorsun ya? Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım var. Ya bir sürü şey istemeyi biliyorsun ama.
Hisse alıyordun hani. Ya böyle küçük küçük nereye kadar? Ya aldığım parayı da geri isterse?
Ya istemez. Ne diyecek, tefeciden git al mı diyecek. Beste saftır. Ya ben yavaştan zemini hazırlıyorum. Merak etme. Ya bir sal beni ya.
İyi peki tamam. Ben de akşam kendim böyle bir dışarı çıkayım diyorum ha. Ne dersin?
Allah Allah. Yakarım bak.
Öyle yakarım demekle olmuyor. Gel yak o zaman.
Sen var ya sen. Tamam geleceğim. Aşkım nereye?
Kahve almaya ister misin?
Kızım öyle ulu orta yapmasana ya.
İstemez misin?
Şerefsize bak.
Ne olacak saçmalama.
Çakal seni. Hı.
Hadi yürü.
Tamam.
Irz düşmanı ahlaksız herif.